Türkiye Birleşik Krallık Eurofighter Typhoon beyanı imzaladı. On behalf of the United Kingdom, Return for the
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, İDEF 2025'te İngiliz mevkidaşıyla 40 adet Eurofighter savaş uçağı alımına ilişkin mutabakat zaptını imzaladı. Almanya'nın Eurofighter ihracat iznine onay vermesiyle satışının önünde engel kalmadı. Peki bu aşamadan sonra süreç nasıl işleyecek? İlk uçak Türk Hava Kuvvetleri envanterine ne zaman girecek? Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve İngiltere Savunma Bakanı John Healey'nin attığı bu imzalarla aylardır devam eden Eurofighter savaş uçağı müzakereleri yeni bir aşamaya girdi.
Türkiye'nin talebi 40 Eurofighter almak. Müzakerelerin ilk başladığında maliyet yaklaşık 5,6 milyar euro civarındaydı. Ancak görüşmelerin ilerleyen aşamalarında fiyat bunun çok üzerine çıktı. Eurofighter konsorsiyumunun gönderdiği teklif halen Türkiye tarafından inceleniyor. Ankara fiyat indirimi, uçakların konfigürasyonu, beraberinde alınacak silah sistemlerini de içeren karşı teklifini yakında konsorsiyuma iletecek. Teknik düzeyde bu görüşmelerin 2025 yılı sonuna kadar sonuçlanması, 2026 yılında uçakların üretim bandına girmesi ve 2027'de ilk uçağın Türk Hava Kuvvetleri envanterine katılması planlanıyor. Türkiye bazı uçakları ikinci el alıp milli sistemlerle modernize etmeyi de planlıyor. Uçakların envantere gireceği tarihe kadar pilotların eğitimi ve uçaklar için altyapı çalışmaları da tamamlanacak. Pilot eğitimi için Katar'la işbirliği yapılması gündemde. Katar Hava Kuvvetleri'nin envanterinde 24 adet Eurofighter bulunuyor. Katar bir süredir bu uçaklarını ortak tatbikatlar için sık sık Türkiye'ye getiriyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinin omurgasını 4. nesil F-16'lar oluşturuyor. Kaan içinse önümüzde yıllar var. İşte bu noktada bir çözüm arayışına yönelen yetkililerimiz seçenekler arasında Eurofighter'ı seçti. Peki ama neden Eurofighter? Bu uçak ilk başta safkan bir önleme uçağı olarak tasarlandı. Bu nedenle yüksek irtifalar söz konusu olduğunda 4 ya da 4,5 nesil uçaklar eline su dökemez. Maksimum 20 kilometre irtifaya çıkabilen bu platformların hizmet irtifası 16.500 metre ki bu rakamların F-16'larda 15.000, Rafale'de ise 15.800 metre civarında.
Eurofighter saatte 2500 km hıza çıkabiliyor ve süpersonik hızlarda dahi son derece dengeli uçabiliyor. Tüm bunlar yüksek irtifada gerçekleşecek bir hava savaşında onu bir hayli avantajlı kılıyor. Hız ve irtifadan bahsetmişken Super Cruise özelliğinden bahsetmek şart. Eurofighter ses hızının 1,5 katı hızla art yakıcı kullanmadan uçabiliyor. Günümüzde gerek 4,5 nesil gerekse 5. nesil uçaklar Super Cruise özelliğine sahip. Eğer bu uçakları alabilirsek Türk Hava Kuvvetleri ilk defa Super Cruise'la uçabilen bir uçak işletmiş olacak. Motorların bu özelliğiyle hem uçağın havadaki ısı izi azalmış olacak ki bu ısı güdümlü füzelerden daha rahat korunmasını sağlayacak, hem de yakıt tüketimini azaltarak daha uzun menzile ulaşmasını, havada daha uzun hizmet vermesini sağlayacak. Eurofighter 2 adet EJ-200 motoruyla hem Rafale'den hem de F-16'dan daha iyi bir ağırlık itki oranına sahip. EJ-200 motorları oldukça düşük yakıt tüketimlerinin yanı sıra yüksek hızlara kısa sürede çıkabilme özelliğiyle de biliniyor. En güncel versiyon olan Eurofighter Typhoon Tranche 4 uçakları ECRS MK2 radarıyla donatılıyor. ECRS serisinin radarları AESA tipi radarlar. MK2 sıradan bir AESA radara göre %50 daha geniş görüş açısına sahip. MK2 radarı hem hava-hava görevlerinde hem de hava-yer görevlerinde etkin bir şekilde kullanılabiliyor. Tabi burada ilginç bir özellik daha var. ECRS MK2 radarları elektronik harp ve elektronik saldırı kabiliyetine sahip. ECRS MK2 düşman hava savunma sistemlerinin yerini buluyor, tehditleri belirliyor ve onlara elektronik saldırı düzenliyor. ECRS MK2 radarı T1 varyantı hariç bütün Eurofighter uçaklarına 2030 yılı sonuna kadar takılacak. Eurofighter Typhoon savaş uçaklarında çok güçlü bir öz savunma sistemi mevcut. Bu sistem DAS olarak adlandırılıyor. Bir diğer önemli sistemse Pride. Kızılötesi bir sensör olan Pride, hava araçlarının gölgesinde ve motorunda oluşan ısı izlerinin yerini bulup takip edebiliyor. Bu sayede Typhoon savaş uçağı radarını hiç kullanmadan ses altı hedefleri yaklaşık 170 kilometreden, ses üstü hedefleri ise 90 kilometreden fark edebiliyor. Pride'la özellikle radarda görünürlüğü düşük hedefleri bulmak ve onlara kilitlenmek mümkün hale geliyor. Bir F-35'i ısı izinden bulup kilitlenebiliyor. Eurofighter başlangıçta sınırlı sayıda silah kullanabiliyordu ama güncel modelleri birçok hava-hava ve Hava yer mühimmatları ateşleyebiliyor. Bu silahlar arasında Meteor hava füzesi ve Storm Shadow seyir füzesi öne çıkıyor. Meteor füzesi, MBDA tarafından üretilen aktif radar güdümlü uzun menzilli hava-hava füzesi. Menzili 200 kilometrenin üzerinde. Füze ramjet motoruyla çalışıyor ve sesten 4 kat hızlı uçabiliyor. Meteor füzesi, Batı bloğunun ürettiği en uzun menzilli füze. Ülkemizde de ramjet teknolojisiyle üretilecek olan Gökhan füzeleri geliştirilmekte. Eurofighter'lara entegre olabilecek bu füzelerle hava savunma kabiliyetimiz çok ciddi oranda yükselecek. Meteor füzesi Türkiye'nin hava-hava savaşlarında elini güçlendirmekle kalmayacak, Yunanistan'a karşı denge de sağlayacak. Eurofighter'da BAE Systems tarafından geliştirilmiş Stryker adı verilen çok üstün bir kask kullanılabilmekte. Bu kask gelişmiş sensörlerle bağlantılı ve pilotun bütün kafa hareketlerini takip edebiliyor. Bu kaskı takmış bir Eurofighter pilotu olası bir it dalaşı sırasında düşman savaş uçağının arkasına geçmek ve onu öndeki nişangaha kilitlemek zorunda kalmıyor. Pilotun yapması gereken tek şey düşman savaş uçağına bakmak ve tetiğe basmak. Bu yetenek sayesinde Eurofighter Typhoon savaş uçağı kendi klasmanında olan en ciddi rakibi Rafale'den ve diğer rakibi olan Gripen'den ciddi anlamda ayrılıyor. Bu teknoloji sayesinde çok yüksek manevra kabiliyeti olan Rus savaş uçaklarına karşı da ciddi anlamda üstünlük kazanıyor. Bunların yanında Eurofighter radarda görünmez olmasa da radar ekosu çok düşük bir uçak. Eurofighter savaş uçağında toplam 13 silah istasyonu var. Bu silah istasyonlarında maksimum 9 ton ağırlığında silah taşınabiliyor. Görev gereksinimlerine göre bu istasyonlardan 3'üne harici yakıt tankı takılabiliyor. Gövde üzeri yakıt tanklarıyla Eurofighter savaş uçağının görev yarıçapı %25 artarak 2778 kilometreye çıkıyor. Eurofighter bu mesafedeki bir hedefe gidip geri dönebiliyor. Alımı planlanan uçakların en aşağı Tranche 3 seviyesinde olması isteniyor. Yine de Türkiye'nin satın alacağı modeli tam olarak kestirmek mümkün değil. Üretim bandındaki güncel durumu da iyi analiz etmek gerek. Yeni bir sipariş alınmazsa Eurofighter üretim hattı 2030 yılında kapanıyor. Halihazırda üretim hattında Almanya'nın Tranche 4'leri ile Katar'ın Tranche 3'leri bulunuyor. Fabrikalar 2025 yılından sonra İspanya için Tranche 4 uçaklarını üretecek. Türkiye'nin yeni uçak sipariş vermesi durumunda bu uçakların üretimi 2030'lu tarihlere sarkabilir. Kesin olmamakla birlikte Türkiye Katar'dan uçak alabilir ya da İspanya ile anlaşıp belirli sayıda uçağı yakın tarihte envanterine ekleyebilir. Bu uçaklar ikinci el alınabileceği gibi siparişlerin yer değiştirilmesi şeklinde de yapılabilir.
Pilotlarımız hem Anadolu Kartalı tatbikatlarında hem de Katar'la yapılan ortak eğitimlerde bu uçakları çok yakından inceleyebiliyor. Katar Hava Kuvvetleri filosunda hem Rafale hem de Eurofighter savaş uçağı birlikte görev yapıyor. Türk Hava Kuvvetleri ile Katar Hava Kuvvetleri arasında çok sıkı bir işbirliği var. Bu nedenle Türkiye'nin söz konusu iki uçakla ilgili de ilk elden çok değerli bilgilere erişebildiğini düşünmek yanlış olmaz. Eurofighter savaş uçağı bugüne kadar 680 sipariş aldı. 4 ülkenin ortak üretim konsorsiyumuyla 603 adet üretildi. Dörtlü konsorsiyum üyeleri ise Almanya, İngiltere, İtalya ve İspanya. Eurofighter kullanan diğer ülkelerse Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt ve Umman. Kendi uçaklarımız Türk Hava Kuvvetleri'nde görev almaya başlayana kadar Eurofighter'lar en akılcı çözüm olarak ülkemize hizmet edecekler. Gök vatanımıza hayırlı uğurlu olsun.